Merhabalar. Bu videomuzda sizlere Inventor'da iLogic kullanarak nasıl form oluşturulur, nasıl tablo oluşturulur, nasıl e, diyalog penceresi oluşturulur, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak burada ben e, bir parametrik çalışma senaryosu üzerinden bu formu oluşturmak istiyorum. O yüzden burada F X parametresi kısmında gerekli parametrelerimi oluşturdum. Kullanıcı parametresi olarak en boy parametresi, e, zaten et kalınlığı burada parçanın kendisinden gelen bir parametre. Bunları oluşturdum. Şimdi burada artıya basarak iLogic penceresine geçiş yapıyorum. Burada iLogic'te Rules, Forms şeklinde zaten bu menüleri görebilirsiniz. Ben şu anda Forms penceresinin altındayım. Sağ tıklıyorum, Add Form diyorum. Yeni bir form oluşturuyorum şu anda. Şöyle modeli de bir yandan görelim. Ee, şu şekilde alalım. Yukarıda ön izlemesinde zaten göreceğiz. Bakın burada parametrelerim yanda hazır. Et kalınlığı, en boy gibi parametreler buraya otomatik olarak geliyor zaten. Ve biz bunları sürükle bırak yöntemiyle sağ tarafa doğru taşıyoruz. Burada istersek içerideki e, görünümünü de değiştirebiliriz bu yazının. Mesela bunu et kalınlığı yapabiliriz. Burada e, başka neler yapabiliyoruz? Gruplar oluşturabiliyoruz. Yani daha fazla parametrenin olduğu senaryolarda biz bu e, parametreleri bir araya toplamak için grupları kullanabiliyoruz. Row, e, bunları sütun şeklinde yan yana getirebiliyoruz. Picture, fotoğraf ekleyebiliyoruz buraya. Yazı ekleyebiliyoruz, ayraç ekleyebiliyoruz ve neticede burada aslında e, daha kompleks bir form oluşturabiliyoruz, pencere oluşturabiliyoruz. Tabii bunun çok daha fazla detaylı ayarı var. Aslında bu işin bu kısmını gördükten sonra geri kalanı biraz daha sizin hayal gücünüze kalıyor. Şimdi ben burada formumu oluşturdum. Tıklayıp formumu açıyorum. Ben burada zaten parametrelerimle bağladığım için burada ben parametremde değişiklik yaptığımda otomatik olarak modele de yansıyor. Şunu da şöyle beş milim diyelim. Tabii ki burada çok basit bir örnek üzerinde ilerledik ama tekrar söylüyorum. Bunu geliştirmek sizin elinizde. Bunun daha e, gelişmişini de yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.